Evet, selam arkadaşlar, ben Samet ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün küp sipariş vermiştim. Onu açacağız. 4x4 küp sipariş vermiştim. Şöyle bir paketinde geldi. Gitti gidiyor aldık. Pek kaliteli bir şey değil ama şimdilik işimi görsün diye aldım. Böyle bir pakette geldi. Hemen açalım. Evet. Açma noob olarak bugün gelen 200. falan. Açabilirsek açalım. Şuradan şöyle keselim şuralara. Makas da pek keskin değil ama. Ha, makas çıkmıyor. Açılabilse. Evet arkadaşlar, elini sonu ancak açabildik. Şöyle. Şöyle pakette. İçinden açıyoruz. Ay, bunun içinde bir tane daha paket var. Oha, bunun içinde bir tane daha paket var.
2,000 years later.
Arkadaşlar komedi ya. Bunun içinden bir tane daha paket çıkarsa artık. Evet, bunun içinden bir tane daha paket çıkıyor.
2,000 years later.
Bildiğiniz gibi. Biraz kulaklarınızı kanattım ama. Bak, hep makas elimde kalıyor. Bu ne abi? İçinde bomba mı saklıyorsunuz bunun? Ne böyle? Açamadık bir türlü. Buraları hızlandırıyorum belki. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şunları atalım kenara. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kalıpta geldi. Bakalım bu içinde yine bir paket çıkacak sanırım. Öyle tahmin ediyorum çünkü. Şöyle. Açılabilirse bu da. Şöyle arkadaşlar, burada like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bak yine makas parmağımda kaldı. Ha, parmağım. Tamam, neyse. Açıyoruz bunu görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir şey. Şaşırıyor muyuz? Hayır, yine bir... Aa. Bu sefer geldi görmüş olduğunuz gibi. Ay yoruldum. Ay açana kadar canım çıktı. Video zaten 10 dakika oldu açana kadar. Şimdi şöyle bir şeyle geldi arkadaşlar. Bunu da açıyoruz. Şöyle. Şöyle geldi. <clears throat> Bu arada kameraman ablam. Ben söyleyeyim dedim. Evet arkadaşlar, 50 yıl sonra ganimete ulaştık. Oha! Çok aşırı ağır. Bir şey değil mi arkadaşlar? O kadar ağır ki. Bayağı ağır. Çevirme kalitesi dandik. Ama çok güzel hissettiriyor. <laughs> Çevirmek biraz sıkıntı olsa da.
Şöyle değişik bir küp geldi. Bunda arkadaşlar challenge'lar gelecek, bekleyin. Daha böyle farklı farklı küpler alacağız. Durdursana be. Dur dur. Evet arkadaşlar, şurada da böyle bir 3x3 küpüm var. Bunları çözmesine videosunu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Burada da değişik, bu da küp böyle. Şimdi şu anda iki tane küpüm oldu. Bunu da kutu açılımını yapmamıştım. Çünkü gerek yoktu arkadaşlar. 3x3 küpü herkeste vardır ama 4x4 herkeste yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Aşırı sesli bu arada. Şöyle duyurayım. Aşırı sesli. Aşırı ağır, buna tarttığımız göre bunun 3 katı falan ağırlığında. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Bunda şey videoları gelir. Yapma işte çözme videoları falan. Bunu da öğreneceğim. Kaç dakika oldu? Evet arkadaşlar, daha demin biri aradı. Ve arkadaşlar güzel bir küp. Yani ilk başlara göre küçük olsa da şöyle görmüş olduğunuz gibi küçük. Ama olsun, yine idare eder yani, öğreneceğiz yakında. Renkler arkadaşlar değişik bir rengi var. Mesela benimkinin yeşili böyle, bunun yeşili böyle. Burası normalde turuncu böyleymiş. Pembe arkadaşlar galiba burada kırmızı olarak geçiyor. Ben de mavi bu şekilde bunların böyle. Bunun beyazı normal beyaz. Turuncusu pek güzel değil. En kötü sarı arkadaşlar. Şöyle şunun sarısı kötü ama bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.